Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Çok kıymetli hemşehrilerim, sevgili çocuklarımız. Camimizin yapılması gerçekten çok gerekliydi bu bölgeye. Adı da şehitlik olmalıydı. Biliyorsunuz Osmaniye'miz eski Cebelibereket, Cebelibereket Şehitlik Camii oldu. Şu anda kapasite olarak Osmaniye'mizin en büyük camisi. Cenab-ı Allah'a hamdolsun böyle bir camiye kavuşturmak bizlere nasip oldu. Şahsım da bu caminin yapılmasında çok emek harcadım. Allah inşallah bu emeklerimizin karşılığını bize sevap olarak hanemize yazmıştır. Dernek Başkanımız Mustafa Yılmazer abimize en büyük teşekkürü hak ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Dernek yöneticilerimizin, dernek üyelerimizin çok büyük gayretleri var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Biz burayı kıymetli hemşehrilerim, hayırseverlerimizin destekleriyle gerçekleştirdik. Şehitler diyarı Yiğit Osmaniye'mize inşallah sonsuza kadar hizmet edecek bu camimiz yaşayacak, yaşatılacaktır. Şehitler diyarı Yiğit Osmaniye'mize camimiz hayırlı, uğurlu olsun inşallah.